Epson L3210 atık mürekkep pedi resetlemesi nasıl yapılır? Öncelikle yazıcımız USB kabloyla bağlı olması gerekiyor. Ardından bilgisayara geçip
epsonpedreset.com adresine gidiyoruz. Buradan mağaza bölümüne geliyoruz. Ardından 3210'a geliyoruz. Buradan programı indirin diyor zaten. Burada programı indiriyoruz. İndirdiğimizde bu şekilde programı çalıştırıyoruz. Size direkt bu ekran gelmeyecek. Çalıştır dediğinizde programı çift tıklayarak ardından böyle bir ekran gelecek. Burada bu kısımda bulunan ID'yi bize WhatsApp'tan göndermeniz gerekiyor. Name ve key anahtarını alabilmeniz için öncelikle buradan satın almanız gerekiyor. Satın aldıktan sonra bu ID numarasını bize WhatsApp'tan gönderdiğinizde size name ve key anahtarı vereceğiz. Onları bu kısma yazdığınızda register diyeceksiniz. Ardından register dediğinizde bu ekran açılacak. Gelen ekranda select diyoruz. Model numarası 3210 seçiyoruz. Port kısmından 3210'u seçiyoruz. OK diyoruz. Particular diyoruz. Buradan Wasting Pad Contour var. Burayı seçip OK diyoruz. Ardından sayaç kutularını seçiyoruz. Check dediğimizde kontrol et diyoruz. Yani doluluk oranını gösteriyor. Gördüğünüz gibi atık mürekkep burada %28 oranında dolmuş. Sizinkinde %100 ise zaten yazdırmıyordur demektir. Bu şekilde doluluk oranlarını kontrol edebiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Check dediğinizde bu şekilde doluluk oranlarını gösteriyor. Peki bunu nasıl sıfırlayacaksınız? Kutuları seçiyoruz. Tekrar dolu olanları seçebilirsiniz. Mesela %5, %28. Sizinkinde dediğim gibi yazıcı kilitlemişse zaten %100 olmuştur. %100 olan seçenekleri seçiyorsunuz. Ardından initialize ediyoruz. Çıkan seçeneğe tamam diyoruz. Burada yazıcıyı kapatıp açmamız söyleniyor.
Yazıcıyı kapatma tuşundan kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz.
Programdan tamam diyoruz. Tekrar tamam dediğimizde zaten sayaçlar tekrar kontrol edelim. Sıfırlanmış olacak. Gördüğünüz gibi tüm sayaçlar sıfır oldu.